Denize geldik. Arkadaşlar Çınarcık'a geldik ama yüzemiyoruz çünkü dalga var. Vapurla geç geldiğimiz için biraz dalga başladı ve giremiyoruz. Dalga olduğunda bir de deniz çok pisleniyor. Birazdan çay çekeceğiz. Tabletimi de alacağım arkadaşlar. O zaman çok daha net video çekeceğim. Şu gün batımı çok güzel duruyor arkadaşlar, bakın. Birazdan çarşıdayız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bay bay. Şaka, kapatmıyorum. Arkadaşlar burası Çınarcık. Şurada gördüğünüz üzere gemiler falan var. Akşam üzeri oldu ama biraz daha havanın kararması gerekiyor. Çünkü çok sıcak arkadaşlar hava. Ama gece burası çok esiyor arkadaşlar. Çok güzel. Esiyor yani gece 4'te falan. O yüzden böyle gece çıkacağız. Ya da şimdi falan çıkabiliriz. Bir yarım saat dakikalık çıkacağız arkadaşlar. 10 dakika, 20-30 dakika falan sonra çıkarız arkadaşlar. O zaman çok daha net videolar çekeceğim. Şuraya son kez gösteriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Bu arada yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.